Niye buradayım ben ya? Niye? Çıkacağım. Çıkacağım. Aa!
Hoşça kal Şevket. Hoşça kal.
Bir şey söyleme Fikret. Beni teselli edecek sözleri arama kızım. Bulamazsın.
Dur, nereye gidiyorsun?
Gelme peşimden, bırak. Necla? Ne oldu sana?
Gerçekten zavallı bir insansınız.
Mahvettin bizi, mahvettin oğlumu.
Onları tamamıyla kaybettim. Hiçbiri yok artık. Hiçbir şeyim yok.
Leyla.
Hiçbir şey söyleme ne olur. Böyle olsun zaten.
Kıskandın mı?
Hayır. Ama seni çok kıskanıyorum. Çok.
Evimi ocağımı, yuvamın sıcağını.
Necla! Yardım edin! İmdat! Necla!
Keşkeyle başlayan bütün cümleler çok lüzumsuz Hayriye. Zamanı geri döndüremeyeceğimize göre kimseye bir faydası yok.
Yaprak Dökümü hafızalardan silinmeyecek sezon finaliyle çarşamba akşamı Kanal D'de.